Lincoln on my brain. Ay, ay, okay, yeah, okay, okay, okay. Lincoln on my brain. I got Lincoln on my brain. Whoa.
Of, sabah olmuş be. Of, ne güzel. Neyse bir dışarı çıkalım bakalım ne var ne yok. Canım da niye bu kadar azalmış? Sabah sabah. Neyse. Orada ne var? Allah Allah. Neyse bir gideyim bakayım. Bu ne? Bu ne be? Ne yazmışlar buraya? Gizemli ormanda görülen Herobrine'in fotoğrafını devamda burada yazıyor. Heh. Getirene 10 elmas. Of, 10 elmasla neler yapılır be. Çok fakirim. Bununla elmas evi yapıp daha güzel bir evim olup akşamları daha güzel korunabilirim. Herobrine kimmiş ya? Bir bakalım bakalım bu Herobrine'e. Allah Allah. Neyse ben bir köye gideyim bakalım. Köydekilere bir de sorayım. Bu haberden bir haberleri var mı? Buradalar ya sonunda.
Created with free version for non-commercial use.
Yarım saatten beri arıyorum. Bakalım soralım bu işin aslı neymiş. Ay çimen şeylerin içine girdim ya, otların. Samanların oluyor değil mi? Unuttum. Heh. Hey köylü kardeş. Hemen şu arkadaşın bir kapısını çalalım. Köylü kardeş aç kapıyı.
Tabii ki de açarım Talha.
Girebilir miyim?
Evet de girebilirsin.
Teşekkürler. Köylü kardeş. Bu Herobrine meselesinden alakan var mı biliyor musun? He.
Ne? O çok korkunç biri.
Ciddi misin? Neden ki? 10 tane elmas veriyorlarmış ne de olsa. Neden gitmiyorsun ki? Nasıl yani?
O insanları öldürüyor.
Ne? Ciddi misin? Bu gizemli köy orman mı? Dur bekle, neden kaçıyorsun?
Evet.
Tam ben oraya gideceğim.
Ne? Sen kafayı yemişsin.
Tamam o zaman görüşürüz. Ne diyeyim yani ben sana, sen beni bırakıp gitmişsin. Bay bay.
Elveda.
Evet köylü kardeş beni sattı 2 dakikada ya. Korktu adam. Gidersen git diyor. Hatta adamı tutmasam çıkıyordu. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol kardeş.
İnşallah geriye dönebiliriz. Bu gizemli orman neresiymiş ya? Hiç kimse bana harita da vermedi ha.
Bir evimize gidelim bakalım. Oradan bir şeylerim varsa onları alalım. Çünkü onları bulmalıyım. O kadar şey kazanmalıyım. Kazanırsam çok mutlu olurum. Hadi bak. Geldik.
Created with free version for non-commercial use.
Sonunda. Şu evime bakalım bakalım neler varmış. Umarım bir şeyler vardır ya. Of. Fakirim ya. Ne bulacağım ki? Şurada fener var. Bari fenerimi alayım. Fenerimi kırabilirsem tabii. Of ya da boş ver. Gidelim. Hiçbir şey de yok yani. Koltuk, yatak, fener. Hiçbir şey. Fakirim de olsa. Ama o 10 tane elmas kazandıktan sonra görecek herkes. Daha güzel bir ev yapacağım. Aa, burada yatak var. Alalım o yatağı. Bir tane yatağımız oldu. Şimdi gidelim. Ben gelirken birine sordum. Şuralardaymış. Burada mı? Benim evime de yakınmış hayret ha. Hiç haberim bile yoktu. Allah Allah. Buralarda mı acaba? Allah Allah. Aa, et. Ha, yerde de bir şey var ha. Allah Allah. Bunlar benim işime yarar. Orada bir sandık var. Oley, bir sandık buldum. Burası ne be? Neresi burası? Allah Allah. Ne yazıyor orada? Aa, gizemli ormanın girişi. Aa, buldum orayı. Neden bu kadar hiç kimsenin girmediği belli oldu. Çok eskimiş. Sandığın içinde ne var? Oha. Zırh falan var. Alalım hemen onları. İşime yarar herhalde. Kılıç var. Bir çiğ koyun eti var. Çiğ koyun etinde ne yapacaksam neyse. Alalım. Hemen gidelim. Of, hiç buradan. Bu ne ya? Kıralım şunu. Ne? Onu da unuttum ha. Şöyle aynen bunu da böyle giyeyim. Şöyle üstüme giyeyim hepsini. Heh. Ya of. Yarım saat sonra kıracağım herhalde ben bunu.
Buldum. Kırdım. Kırdım ya, bu ne? Dünya varmış. Af. Ben ne kadar safım ya. Of. Bir kırılmadı. Bu ne ya? Kırdım. Hemen çıkalım şuradan. Ya bir kurtulamadık sizi gibi ağlardan ya. Ne ağaymış bu da. Ne kadar değişik. Çok eskimiş. Sarmaşıklar var. O ne? Bu ne lan? Oha. Bu ne ya? Ne? Geçitten mi geçiyoruz? Korkuyorum. Hadi euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Nasıl ya? Giremedim. Ne oluyor? My God. My God, havalar kararıyor. Oh my God. Hemen girmeliyim buraya. Aa! İçeriye giremiyorum. Neden giremiyorum? Nasıl bir yer ya? Ne oluyor?